Geçen kış ve bahar aylarında yeterli yağış düşmemesi üzerine kuraklık bölgede elektrik üreten barajları olumsuz etkiledi. Fırat Nehri üzerinde kurulan ve Türkiye'nin ilk dev yatırımlarından Keban Barajı'nda yaşanan kuraklık nedeniyle elektrik üretimi %50 oranında düştü. Türkiye Elektrik Üretim Anonim Şirketi Teknik Müdür Yardımcısı Yusuf Doğan, baraj gölündeki mevcut suyu yıl sonuna kadar idareli kullanacaklarını söyledi.
Kuraklığın Keban Barajı üzerindeki etkileri üretimimizi planlama yaparak bu yıl mevcut olan suyumuzu yıl sonuna kadar idareli kullanmak zorunda kalacağız. Şu an itibariyle Keban Barajı'na gelen su miktarı 5,5 milyar metreküp su. Ortalama olarak Keban Barajı'na gelen su miktarı 17 milyar metreküp su. Yani yılların ortalamasını aldığımızda bu değerin çok altında bir değer olduğunu şu anda görmekteyiz. Şu anda bulunduğumuz göl kotu itibariyle 830,77 seviyesindeyiz. Şu anda mevcut suyumuzla, yani hiç su gelmese dahi mevcut suyumuzla 1 milyar 770 milyon kilowatt saat elektrik üretebiliriz. Şu an itibariyle zaten ürettiğimiz elektrik 1 milyar 995 kilowatt saat. Dolayısıyla üretebileceğimiz enerjiyi daha planlı üreterek yıl sonuna kadar bunu idareli olarak kullanmak zorundayız.
2013 yılıyla kıyaslandığında elektrik üretiminde %50 oranında düşüş görüldüğünü belirten Doğan, üretebilecekleri enerjiyi daha planlı ürettiklerini, yıl sonuna kadar suyu daha idareli olarak kullanmak zorunda olduklarını kaydetti.
Şimdi geçen yıl bu tarih itibariyle ürettiğimiz enerji 2 milyar 882 milyon kilowatt saat. Şu an itibariyle yani 2014 yılında ürettiğimiz enerji 1 milyar 995 milyon kilowatt saat. Dolayısıyla %50 civarında bir düşüklük söz konusu.
Yusuf Doğan, baraj gölündeki su seviyesinin son 40 yılın en düşük düzeye geldiğini söyledi.
Şu an Mayıs ayı sonu itibariyle Keban Gölü'ne gelen su 4,5 milyar metreküp su. Geçen yıl Mayıs ayı sonu itibariyle Keban Barajı'na gelen suyun miktarı 12 milyar 200 milyon metreküp su. Dolayısıyla suyun gelişine bakıldığında, yani su gelirlerine baktığımızda 3'te 1 oranında bir düşüklük söz konusu. Bunu da yıl sonu itibariyle bir tahminde bulunursak son 40 yılın belki en düşük seviyesinde bir su gelirine sahip olacağız.